Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Bugün bir lezzet üretimi için yine birlikte mutfaktayız. Çok özel bir lezzet sunacağım yine sizlere. Karnabaharı yerken zorlanan takipçilerimiz varsa yine yeni bir tarifle bu karnabaharı tüketmenin başka bir yöntemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım bu tarifle. Çok beğeneceğiniz, belki de hiç yemem diyenlerin bile kolayca tüketebileceği harika bir lezzet. Yani bu lezzetimizde gördüğünüz gibi malzemelerimi gösteriyorum. Bir su bardağı una ihtiyacımız olacak. Bir şişe maden suyu, bir yumurta, bir karnabahar şöyle orta boy, bir tatlı kaşığı tuz, kızartmak için sıvı yağ ve bir kase sarımsaklı yoğurt üzerine soslayabilmemiz için. Birazcık da nane gibi bir şey arzu ederseniz. Öncelikle tenceremize suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynamış suya bu şekilde karnabaharlarımızı içine bırakıyoruz. Temizleyip kelle kelle şöyle parçaladığımız karnabaharlarımızı al dente olacak şekilde haşlayacağız. Şöyle üzerine tuzumuzu da serpelim. Evet, şimdi güzelce al dente haşlanana kadar suyumuz da kaynamaya devam etsin. Artık pişme gerçekleşti. Şöyle on beş dakika civarı zaten aşağı yukarı pişme gerçekleşti. Şimdi yavaş yavaş tencerenin içerisinden şöyle süzebileceğimiz bir kaba alalım karnabaharlarımızı.
Evet, şimdi tenceremizden karnabaharlarımızı aldık. Bunları batıracağımız, üzerini kaplayacağımız sos şeyi hazırlayalım. Kaplama malzememizi hazırlayalım. Bir yumurta sarısı demiştik. Tam buğday unu kullandım ben. Yani siz normal un da kullanabilirsiniz. Tam buğday ununuz varsa siz onu da kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi kabın içerisine, geniş bir kabın içerisine güzelce hepsini döküp güzelce çırpalım, şöyle karıştıralım. Kremamsı bir kıvama gelecek zaten. Sonrasında da e, karnabaharlarımızı dilimleyeceğiz ve bunların içine bandırıp kaplamamızı yapıp artık kızartma işine geçeceğiz. Evet, şimdi güzelce bir çırpalım. E, bunun içine döktüğümüz şişe sodamız e, buzdolabından olursa e, içeride daha güzel bir reaksiyon oluşuyor ve kızarttığınızda sodanın yardımıyla çıtırlık e, daha da artıyor. Dolayısıyla e, dolapta olmuş sodayı dökmenizi tavsiye ediyoruz püf noktası olarak. Şimdi güzelce karıştırıp bu çırpma işlemimizi gerçekleştirdikten sonra böyle basit bir çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Kaşıkla vesaire de. Blender da kullanabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Zaten çok fazla bir işimiz olmuyor. Evet, çırpma işlemini bitirdik. Kek hamuruna benzedi. Kremamsı kıvamda şu anda kaplamaya hazır. Şimdi karnabaharlarımızı dilimlemeye başlayalım artık.
Evet, şimdi kızartma sürecine geçiyoruz. Böyle karnabaharlarımızı dilim dilim kestik. Kızarmış halde yerken onlar içeride bütün kalsın diye böyle bir bütün dilimlemeye çalışıyoruz karnabaharı. Al dente haşlayın, o yüzden dağılmasın. Tavuk şinitselmiş gibi lezzetli oluyor. Muhteşem bir tarif. Çok beğeneceksiniz. Bu şekilde kaplamayla güzel güzel bunları kızartacağız. Çok şahane bir karnabahar lezzetine kavuşacak bunlar. Yerken bayılacaksınız. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Kanalımıza beğeni, like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Bu güzel ailede siz de olun. Büyümeye devam edin. Güzel desteğinize her zamanki gibi ihtiyacımız var. Muhteşem lezzetler üretmeye devam ediyoruz. Sula Çağlayan ailesinde. Yine çok özel bir tarifle karşınızdayım bugün. Tavanın içerisine fazla atmayın. Yağın soğumasına neden olmayın. Yağ güzel kızmış olacak. Çünkü fazla atarsanız yağı soğutuyorsunuz. Bu sefer kızarma devresi değişiyor. Sanayi ocakları gibi olmadığı için ev ocakları yüksek ısı üretmek biraz zor oluyor. Dolayısıyla güzel bir kızargınlık elde etmek için tavamızı çok doldurmayalım. Kızarma rengini gördüğünüz gibi çıtır çıtır olacak şekilde, çok da yakmayın.
İsterseniz tepsinin altına bir havlu serin, fazla yağ sürülsün.
Evet, kızarmış olduğumuz karnabahar kızartmamızı şöyle tabağa yerleştirip artık servis sürecindeyiz. Şöyle güzelce servis tabağımızın üzerine dizdikten sonra artık yoğurtla yoğurt şelalesi yapıp böyle bir şova geçelim. Çıtır çıtır kızardı bunlar. Sarımsaklı yoğurt tercihiniz olabilir. Sarımsak sevmeyenler de sadeyle, sade süzme yoğurt kullanırsanız daha güzel olur ve lezzetli olur. Evet, çok da yoğurda boğmamak lazım. Şöyle üzerine de birazcık nanemizden böyle çimen gibi üzerine ekelim. Hem görsellik, hem gözümüzü doyuralım, hem karnımızı doyuralım. Evet, bu şahane lezzeti kesinlikle deneyin. Siz de bu muhteşem lezzete sahip olun. Tadına bakın. Birlikte üretmiş olduğumuz bu lezzeti çok beğeneceksiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Bu güzel lezzet sonrası kanalımıza abone olun. Abone değilseniz bu güzel ailemizi büyütmeye devam edelim. Yeni içeriklerde ve güzel işçilik yaptığımız hobi çalışmalarımızda, gezilerimizde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.